Evet çocuklar, 9. ünite Saving the Planet. Dün işledik zaten, kelimelerini verdik. Hatırlatmak için bilmediğiniz bazı kelimeleri yazmış olabilirsiniz. Şöyle slayttan biz biraz bakalım. Daha sonra bu konuyla ilgili göndereceğim linkten test çözmenizi istiyorum. Bu konuda hem should, shouldn't vardı hem de tabii ki konumuzla ilgili önemli olan bir sürü kelime geçebiliyor. Gramer olarak da should ve shouldn't, yani tavsiye cümlecikleri vardı. Onunla ilgili de bir şey yollayacağım. Onları çözmenizi istiyorum. Yani biraz pratik olsun. Okay, Saving the Planet, gezegenimizi koruma ünitemiz vardı. Buradaki gibi Save the Earth demiş, dünyayı koru diye vermiş. Okay, cut down var. Bu önemli kelimeler. Cut down, kesmek. Tabii buna genellikle shouldn't'la geçiyordu, değil mi? You shouldn't cut down the trees. Ağaçları kesmemelisin, kesmemelisiniz diye. İngilizce'de sensiz ayrımı olmadığı için you should veya you shouldn't diye başladığında sen de demiş olabilir, siz diye de çevirebiliriz. Onu artık söylenilen kişinin tek kişi ise sen, kalabalıksa siz olarak algılarız. Okay, damage zarar vermek kelimesiydi. Okay, bir sonraki garbage çöp, buna benzer değil mi? Rubbish var. Bunları da değişik 2-3 tane kelimemiz vardı. Umarım unutmamışsınızdır. Garbage çöp. Rubbish bu da çöp. Harm bu da zarar vermek demek. Damage gibi zarar vermek. Harmful diye sonuna bir full eklersek de zararlı olur. Aynı buradaki kelimemiz gibi harmful. Electrical device, elektrikli aletler bu. Electrical device, gördüğünüz aşağıdaki hepsini device. Alet bunlar. Electrical device. Plug, dün de üzerinde geçmişti plug ve unplug diye. Okay, plug fişe takmak, prize takmak. Unplug da onu çıkarmak oluyor. Remote control, ekranda gördüğünüz uzaktan kumanda, kontrol. Ama remote uzaktan kontrol. Pollution, okay. Kirlilik. Bunun pollution'ın kitaplarımızda türleri vardı. Göndereceğim sorularda onlar da olacak. Pollution özellikle 3 gruba ayrılıyor değil mi? Air pollution, water pollution, environment pollution, yani hava, su ve çevre kirliliği olarak 3 gruba ayrılıyordu pollution. Ha bir de orada noise pollution da vardı. Hava kirliliğiyle beraber ses kirliliği de. Public transportation, public transportation, toplu taşıma, public transportation.
Bu dün geçmişti. Recycle'dan geliyor. Geri dönüşümden recyclable, geri dönüşüm yapılabilir diye. Recycle gördüğünüz gibi geri dönüşüm yapmak, geri dönüştürmek. R harfi burada 3 tane kullanılmış gördüğünüz gibi. Bazen cümlenin başında, kelimenin başında pardon geçebiliyor. Reuse, tekrar kullanmak, reduce, azalmak, recycle, geri dönüşüm. 3 tane fiil başları beraber olduğu için beraber verilmiş. Okay. Did you know? Bunları biliyor musunuz? Waste paper, kağıt atıklar, waste glass, cam atıklar, waste organics, organik atıklar, wasted opportunities gibi bölümlere ayrılmış. Okay. Thanks for your attention. Okay. Kelimeleri dinlediniz. Önemli kelimeler ama burası tabii ki hepsi değil. Dünkü slayttan hatırlarsanız çok daha fazla kelime vardı. Birazını resimde görmüş olduk. Biraz sonra link gönderdiğim zaman hem Saving Planet'tan hem demokrasiden olacak bugün videolar, kelime videoları. Daha sonra da linklerden testlerini çözmenizi istiyorum. Herkese iyi günler.